İşleriniz olsun, kolay gelsin öncelikle. Kaçar çekiyorsunuz abi?
Bu danaya 120 deyiz.
Danaya 120 diyorsun. Kaç kilo gelir abi karkas?
Karkas 260 270.
260 220. Şey senin mi?
Ala da bizim.
Ala kaç abi fiyat?
82 deyiz ona.
82 diyorsun. O kaç gelir?
O da 330.
330 kilo. Ufaklar?
Bunlar da bizim. İkisine 130 deyiz.
İkisine 130 diyorsunuz. Onlar kaçar gelir?
180
Onlar da 180 civarı. Hayırlı işlerin olsun abicim, kolay gelsin. Kaç çekiliyor?
Anlamadım.
Buna kaç çekiliyor fiyat?
Bunu 185 bin liraya verdim.
185 bin liraya bitti. Bu kaç gelir karkas?
Bu 850 kilo canlı geldi.
850 kilo canlı gelmiş, çekilmiş arkadaşlar. Fiyat bir daha söylersen.
185 bin.
185 bin liraya bitmiş. Hayırlı olsun. Arkadakiler senin mi?
Değil orası benim.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Da al.
Kaç çekiyorsun ustam buna? 65'e vereceksin. Kaç kilo gelir?
200. 200.
170-180 civarı kilosu da varmış arkadaşlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Dur, hayırlı işlerin kolay gelsin. Kaç çektin bu mala?
75 lira.
75 dedin. Kaç kilo gelir? 300 kilo civarı var. 75 diyor. Tamam. Pazarlığı var mı?
Pazarlık oldu, 70 lira verdi. Anlaşamadık.
70'e vermedin yani. Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Arkasındaki senin mi?
Değil, o benim.
Tamam. Sorma sahip olmasın.
Bu mu?
He.
15'e.
115'e mi?
Hayır hayır sahibi oldu. Rahatsız da.
He, 15.000 TL'ye verdin. Rahatsız, anladım. Kaç kilo gelir?
90 kilo falan gelir.
Şöyle. Şöyle geçelim. Şu mal. Şu mal rahatsızmış arkadaşlar. Hastalıklıymış. 15'e vermez. Tamam, sana da hayırlı işler, kolay gelsin. Rahatsızmış, 15'e verilmiş arkadaşlar. Abimin dediğine göre. Yo yo, normal video. Kaç çektiniz abi buna?
110.
110 çektiniz. Kaçıncı bızası?
Birinci buzağı.
Birinci bızağı. Kaç kilo gelir? Karkas kaç gelir?
250. 250.
250 gelirmiş arkadaşlar. 110 diyorlar. 30 litrede sütü varmış.
80 lira veriyor.
Tamam abicim, hayırlı işler, kolay gelsin.
Yan geldi yaptı.
Pazar zayıf diyor abimiz şöyle.
Tamam.
Nasıl bugün satış alış var mı?
Şu anda satamadık daha.
Daha satılmadı. Anladım. Pek neşesi yok herhalde bugün.
Yok yok yok.
Vadeli de mi yok?
Yok.
Tamam. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Kaç dediniz abi bunlara? Mesela şuna kaç dedin?
Hangisini abi?
Buna.
Abi buna 70 istiyorlar da edeceği para 60 civarında.
Tamam, şuna.
Abi o da kapaklı kurbanlık. Ona da 80 istiyorlar.
Hı, gelir kurbana. 80 istiyorlar. Kaç eder?
Evet.
Kaç eder?
Edeceği 77-78.
Tamam, şu.
Abi ona da 90 istiyorlar.
Bu da kurbana gelir herhalde.
Hayır gelmez. Yaşında daha hocam.
Ha, daha kapak atmadı.
Yok yaşında.
Tamam. Kaç çekiyorlar?
80 veriyorlar bak.
80 veriyorlar. Satıcı sen mi?
Yok. Bir abimizin.
Tamam.
Ben şu parayı Onu bilmiyorum abi.
Şu? Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun, kolay gelsin. Kaç çektiniz abi bu mala?
75 dedik.
75.000 TL. Tamam. Kaç kuzu bir şey buzağısı oldu?
Bir tane.
Bir tane buzağısı oldu. 75. Pazarlığın var mı abi?
Var. 70 veriyorum.
70'e vermedin.
Vermedim.
Azıcık daha kıpırt istiyor.
Evet, az daha.
Tamam abicim şöyle. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Tamam, teşekkür.
Abicim hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Kaç çekiyorsun bunlara?
20'den mi abi?
Tamam evet.
Ömer Yavuz.
Şöyle. Kaç çektin abi buna?
85'er lira.
Şöyle 85.
Evet, kurbanlık.
Kaçar kilo gelir? Kurbana gelir.
Kurbana geliyor. Evet.
85'er kilo. Şöyle ötekinler onlar da mı gelir?
Bunlar da aynı.
Şöyle çekelim yakından. Şöyle 85 diyor abimiz. Kurbana gelir diyor. Şöyle. Karkas kaç gelir abi?
450'şer kilo. 4'er 100 kilo.
4'er 100 kilo civarındaymış. Kurbana gelmiş. Öteki ufaklar abi.
Bu 65, 45,
Şu 65'miş arkadaşlar. Şu 45'miş. Kaçar kilo abi? Şu kaç gelir?
250,
250. Şu
150 falan.
100-150 arası gelir diyor abimiz. Hayırlı işlerin olsun abi, kolay gelsin. Öncelikle hayırlı işlerin olsun ustam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Kaç bu mal? Şöyle.
Bu danayı 300 bin liraya verdik.
300 bin liraya bitti. Maşallah karkas kaç kilo gelir?
Bu dana canlı kilosu 1230 kilo geldi.
1230 kilo geldi. Kaç dedin fiyatı bir daha söyle.
300 bin lira.
300 bin lira. Sattın mı aldın mı?
Sattık.
Sattın. Komple hepsi satıldı mı?
Satıldı burası.
Kaça bitti?
Ayrı ayrı canım. Şimdi nereden bileceğiz kaça bir?
Hani şöyle çekmek istersek içinde herhalde sığırlar da var.
Sığırlar var.
Sığırlar
35 tane de sığır var.
35 tane de sığır var. Tamam.
Şöyle 35 sığır 3 milyon 500 bin liraya bitti.
3 milyon 500 bin liraya bitti 35 sığır.
Şuradan 35 tane.
Tamam şöyle çekelim.
Danaların arkasından.
Tamam hayırlı işler, kolay gelsin. 35 sığır arkadaşlar ortalama şöyle şöyle 3 milyon 500'e bitmiş arkadaşlar. 35 tane abimiz kuturi yani halk deyimiyle toplam fiyata bitirmiş. 3,5 milyona 35 tane mal satılmış. Şöyle. Şöyle. Şu grup. Şöyle çekelim. Şöyle göğüsler.
Şöyle arkadaşlar. Ustam, vadeli mi sattın, nakit mi sattın 3.5'a?
Nakit, nakit.
Nakit 3.5'a.
Pazartesi günü sabah.
Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kaç para çektik? Bunlara 55'er lira çektik.
55 çektin buna. Canlı kaç gelir?
Canlı kaç gelir? 220 kilo civarında gelir.
220 gelirmiş.
220-230.
230 gibi 55 çektik. Öteki?
Aynı onlara merhaba. Arasında fark yok, aynı.
Aynıymış. Daha öbürleri?
Öbürleri 70'er lira.
70'er lira. Kaç gelir onlar canlı?
Ne?
Onlar kaç gelir canlı?
Onlar ortalama 280'er lira.
280. Tamam. Tamam. Öbür taraftaki sığır grubu senin mi?
Benim.
O sığıra kaç çektin?
Sonra 75 lira çektik, 70 lira.
Sığıra 70'e verecek en son.
Bir
Kaçıncı doğum? Kaçıncı doğum? Sığır 3. doğum arkadaşlar. 70 lira biteri diyor. Sütü kaç?
He?
Kaç kilo sütü çıkar?
15.
15 kilo sütü çıkarmış arkadaşlar. Öbür taraftaki ufaklar senin mi? Öbür taraftaki ufaklar senin mi? Tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şuna 75 deniyor. Kaç gelir canlı?
150.
350 gelir. 75 deniyor arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı işlerin olsun abicim, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, alırız.
Kaç çektin bu mallara?
160 dedik. İkisine.
160. İkisi 160.
Ötekine 60 dedik.
Sığıra mı?
Şuna, gıcıktan ya. Evet.
Şuna 60.
Buna 110 dedik. Evet.
Şuna 110 dedin. Kaç gelir bu canlı?
Yani 240-250 lira.
240, 250. Fiyat tekrar söylersen.
110 lira, 110 lira.
110.
Evet, 110 lira.
Tamam. Şu aradakine kaç çektin?
Ona 70 dedik.
Şöyle şuna 70 dedin. Bu canlı kaç gelir?
Diğer de 200-210 kilo oldu.
200-210 kilo. Şu
O da aynı.
öbürü
Öte yanda 150 kilo geldi.
fiyat kaç çektim ona tekrar söyle.
60 dedim buna.
Şuna 60 dedin. Tamam, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şöyle şuna 60 deniyor arkadaşlar. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç çektin bu mallara?
Abi buna 80 çektik.
Şuna 80 çektin. Canlı kaç gelir?
Canlı 370 kilo.
370 kilo gelir. 80 çekiyor. Şuna
Buna 55 ver dedik.
55 dedin. Verdin mi?
Bir 55 istiyoruz fiyatı.
55 istiyoruz. Tamam. Bu kaç gelir?
Canlı ağırlığı 210-220 kilo.
Tamam. İkisini toplam kaça verirsin? Pazarlıkla beraber.
135, 125 gibi vereceğiz.
125 gibi ikisini verebilir abimiz arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çiftçi Yörük YouTube kanalı abi. Çavdır Pazarı'nı tanıtıyorum.
Evet.
Hı. Kaç çekiyorsunuz abi bunlara?
65'er lira deyiz abi.
65'er lira diyorum. Hepsi mi 65, 65, 65?
Şu iki tane 65'e.
Bu 55. Bak.
Şu 55.
Heh.
Şu 55.
Şu 55.
Bu da 60.
Şu 60.
He, alabilir.
Şu 60. Buna canlı kaç gelir?
Ama canlı 320 gelir.
320.
Şunlar.
Bunlar da aynı hemen hemen.
Aynı aşağı yukarı.
Aşağı yukarı aynı. Kaçar dediğinin fiyatı bir daha söylersen.
Şimdi teyzem damına kaç para dedin sen?
Bak şunlar 65'er.
Şu ve şu
Ha.
60'ara vereceğiz bunları.
65, 60'a bitecek
Ha.
Ha.
arkadaşlar.
Şu da 60 lira amcam.
Şu da 60 lira.
Ha.
Tek fiyat mı bu?
Tek yine pazarlık
Yok değil.
O da ufak pazarlığı var.
olur.
Şöyle.
Ha, pazar.
55'e biter.
Şöyle 55'e biter deniyor arkadaşlar. Öteki ufak.
Ufak 55 lira o.
Şu da 55. Bu da kaça biter?
50'ye biter. 50'ye biter.
50'ye.
Şu da 50'ye bitermiş arkadaşlar. Tamam abilerim, hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işlerin olsun abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Kaç çekiyorsun bu mallara?
40 alır diyor.
Şöyle 40. Kaçar kilo gelir ortalama?
Güzel ki.
Kaç aylık?
Şimdi altışar ay.
6'şer aylık. 40'ar lira. 100'er kilo diyor abimiz. Şöyle. İki Holstein bir simental arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Abi sağ olasın.
Evet değerli dostlar, bugün 8 Mart 2025 Cumartesi Burdur'un Çavdır ilçesinde kurulan canlı hayvan pazarındayız. Saatlerimiz anlık olarak 9'u 5 falan geçiyor. Çavdır hayvan pazarı sabah erken saatlerde 6-7 gibi açılıyor hafta. Yaz mevsimi yaklaştığı zaman kış mevsimlerinde biraz daha geç oluyor. Bugün küçükbaş hayvan çekimi ve büyükbaş hayvan çekimi yaptık. Satışlar oldu. Bir tane pazarın bana göre en güzel malı gitti. Çok güzel güzel fiyata gitmiş. Yeni videolar için Çiftçi Yörük YouTube kanalını beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.